Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tokat'ın en meşhur yemeğini Bat'ı tanıtacağım. Bulgur ve mercimeği alıp haşlıyoruz. Sonra da bir kaba alıyoruz. Üzerine salça ve su ekleyip karıştırıyoruz. Kuru soğanı doğrayıp ilave ediyoruz. Üzerine birazcık daha salça ekleyip karıştırıyoruz. Salça eriyene kadar iyice karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Biraz kuru nane ekliyoruz. Karabiber. Artık sona yaklaşıyoruz. Çok heyecanlıyım. Pul biber ekliyoruz. Soğuk su ekleyip Allah'ım yüreğimi çok karıştıracağız. Domates ve biber ekliyoruz. Biraz maydanoz, biraz da dereotu ilave ediyoruz. Allah'ım yine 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 karıştırıyoruz. Nihayet batımız hazır. Hadi gelin size nasıl yendiğini göstereyim. Tokat yaprağını alıyoruz ve sonra elimize alıyoruz. Avcumuza alıyoruz. İç harcımızı koyuyoruz. İç harcımızı koyduktan sonra bir buradan kapatıyoruz. Bir de oradan kapatıyoruz. Sonra da löm diye yiyoruz. O kadar lezzetli ki ama hiç ama hiç anlatamam. Ben burada çok iyi saramadığım için anneannem size nasıl sarıldığını gösterecek. Burada anneannem iç harcını koyuyor. Sonra da iki yandan da kapatıp bana veriyor. Sonra da ben löp diye hemen yiyorum.